Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bakalım bu hafta akrepleri neler bekleyecek? Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi sevgili akrepler. Evet arkadaşlar, bu hafta ilginç bir haftadayız. Evet, şimdi hemen çok fazla uzatmadan yorumlara geçiyorum. Evet, burada bir e, göz görüyorum arkadaşlar. Tabi bu göz bir anlamda dedikoduyu da sembolizme eder. Aynı zamanda tabi bildiğiniz gibi malum kötü enerji ve nazarı da temsil eder. Şimdi bakın sevgili akrepler, kendi yöneticiniz tabi bildiğiniz gibi Kova'da yirmi yıl kalacak arkadaşlar. Tabi bu yirmi yıl dile kolay nasıl geçer? Şimdi sevgili akrepler, bakın ilk gördüğüm sembol kocaman bir at var arkadaşlar. Bir at sembolü. Bakın çok istediğiniz bir şey bu sene varsa, özellikle bu sene. Hani çok büyük bir şey olmasına gerek yok arkadaşlar. Belki iyi bir ilişki istiyorsunuz. Yani tabii ilişki istemek küçük bir şey değil. Ama e, ben şunu söyleyeyim. Günümüzde parayı kazanmak, tamam mı? Parayı kazanmak, yani insanın doğru kişiyi bulması daha zor. Parayı kazanmak daha kolay. Şimdi diyeceksiniz ne alakası var? Gerçekten insanın zengin olması belki doğru kişiyi bulmaktan daha kolay bile olabilir. Ama maalesef doğru kişiyi bulmak öyle çok kolay olmuyor. Şimdi tabii burada insanın ruh ikizini bulması ve aynı özelliklere herkes sahip olmasını ister ama maalesef yüzde yüz öyle bir özelliğe sahip insan çeşidi yok sevgili akrepler. Şimdi arkadaşlar bu muradınız olabilir. Çok fazla uzatmayalım tabii. Bir de burada fil çıkmış. Bakın fil bolluk bereketi simgeler. Bilmeyenler için gene söyleyeyim. Tabii bu Hint e, mitolojisinde ve Hint inanışlarında, şimdi diyeceksiniz bizim inanışımızda var mı böyle bir şey? Arkadaşlar bu Feng Shui, tamam mı, felsefesine göre yani sembolik olarak fillerin anlamı bolluğu ve parayı simgeler. Daha doğrusu eski zamanlarda altını simgeler. Yani iyi bir para elinize geçebilir.
Ve bu parayı da siz böyle keyfine arkadaşlarınızla, arkadaşlarınızla falan da böyle ailenizle hani böyle keyfine yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir bolluk dönemindesiniz. Burada atnalı çıkmış. Evet, atnalı'nın sembolik olarak açılımı şansa işarettir. Yani parasal yönden çok şanslı bir dönemdesiniz. Şimdi kimileri belki param yok diyebilir arkadaşlar. Yani şimdi bakın günümüzde para neden bu kadar önemli? Yani şimdi para olmadan arkadaşlar bildiğiniz gibi bir şey olmuyor. Bazı insanların aklına şu geliyor. E paraya tapalım mı? Kardeşim paraya tapmak değil. Parayı yönetmek, parayı bir sembol olarak görmek önemli burada. Yani parayı tapmayacaksın. Ama para olmadan da olmuyor maalesef arkadaşlar. Yani hayatın e, devam etmesi için bir akış gerekiyor. Yani o akışta tabii insanın e, para enerjisini aktif etmesi, yani bir şekilde bu akışın sağlamı. Nasıl damarlarımızda kanımız serbestçe dolaşıyor, e, paranın da dolaşması lazım. E, para serbestçe dolaşmazsa biz ekonomik olarak tabii sıkıntı çekeriz. Şimdi sevgili akrepler, bunlar bir yana, parasal konulardan tabii gene e, bahsedeceğim. Bakın burada gene iki tane atnalı var. İlginç bir şekilde. Ve burada bir ev çıkmış arkadaşlar. Böyle şey gibi. Hani büyük bir ev. Bakın bir ev alma niyetiniz, başka bir şehire taşınma, başka bir şeyiniz varsa bu dönemde olabilir. Belki hala evinizi alamamışsanız bu dönemde bir ev alabilirsiniz. Uçak çıkmış arkadaşlar. Bakın uçak sembolü bir yere bir yolculuğa işarettir. Aynı zamanda bir kurt var. Kurt çıkmış. Bakın kurt da doğada bildiğiniz gibi iyi mücadele, iyi mücadele eden bir hayvan. Yani kurdun kendi başına bir kalma mücadelesi var. Yani hayatta kalma. Tabi bu da kurdun güçlü tarafını ortaya çıkarıyor. Yani gücü sembolize eden arkadaşlar. Güçlü olduğunuz dönemdesiniz. Burada bir balık sembolü var. Yani bir balık burcundan birisiyle bir tanışma durumunuz olabilir sevgili akrepler. N harfi çıkmış. Bir de Oğlak burcu sembolü var burada. N ve Y harfi var, evet. Bunlar bunun isimlerinin içerisinde olabilir.
Bir yere bir yolunuz var arkadaşlar. Bu yol bir yerle bağlantılı, böyle şey gibi. Hani bir yere gideceksiniz, o yerle de bağlantılı bir yer. Bir yere gidebilirsiniz. Üzerinizde göz var. Yani bu şeylere biraz dikkat edin. Bir de burada yılan sembolü çıkmış arkadaşlar. Yani bir gizli bir şey öğrenebilirsiniz birisiyle ilgili. Burada dokuz sayısı var. Bakın bu dokuzun sembolik olarak anlamı bildiğiniz gibi ilişkilere, aşkı işaret eder. Yani şu an birlikte olduğunuz kişinin, bakın ben size tahmini söyleyeyim burcunu. Ya Aslan burcu, ya Yay burcu ya da Koç burcu. Çünkü burçların sembolleri çıkmış burada arkadaşlar. Yani bunlar e, şeyleri olabilir. Bir de timsah sembolü var burada. Şimdi bakın timsahın sembolik olarak kendini koruyan bir hayvan. Ve tabi bu kendini koruma içgüdüsü tabi timsahta olduğu için bu da sembolik olarak aslında kendinizi koruduğunuz bir dönemdesiniz. Yani böyle insanlara karşı size vurulan laflar pek umursamayacaksınız. Aslında umursamamak da bu kişilere en büyük verilecek bence ceza. Zaten akreplerin e, hani böyle bir özelliği zaten var. Bu arada sevgili akrepler, burada bir başak sembolü çıkmış. Yani bir başak burcundan birisiyle de tanışma durumunuz olabilir. Bakın bu kişilerin isimlerin içerisinde S ve C olabilir. Sıfır çıkmış. Yani bir şeyler hayatınızdan çıkacak arkadaşlar. Şimdi bu e, önümüzdeki tabii bir dolunay var. Ve bu dolunayın size ne gibi etkileri olacak? Öncelikle sizin arkadaşlar çok e, bazı duygusal yönleriniz ve para konuları, bunun haricinde tabii böyle sizi işinizle ilgili bazı konular devrede olacak. Tabii bu dolunayın e, biraz siz bu anlamda kafanız karışabilir. Biraz bu zamanlara dikkat edin. Özellikle arkadaşlar bu ayın dokuzundan sonraki günler Sizin için çok önemli. Yani dolunaydan önce bir karar almak ne kadar mantıklıdır? Tabii onu size bırakıyorum. Yani siz bir düşüneceksiniz. Çeşme çıkmış burada. Evet, parayla ilgili yani çok şey önemli şeyler gel- gelişebilir arkadaşlar. Yani bir anda elinize bir yüklü para geçebilir. Bunu iyi değerlendirin. İşinizle alakalı bu durağanlık dönem artık yeni bir dönem başlayacak. Çünkü sizin doğum haritanızda aynı zamanda beşinci evinizde böyle bir açıyla arkadaşlar bu blokaj gidecek yani. Bir de birkaç kişi böyle toplanmış, böyle dört beş kişi bir şey konuşuyorlar gibi çıkmış böyle. Siz e, ya birisiyle ilgili konuşacaksınız. Bir de böyle işinde çok yükselmiş birisinden destek alabilirsiniz ama bu e, böyle makam koltuğu çıkmış arkadaşlar. Hani işinde iyi bir yere gelmiş birisi, bununla ilgili size bir yardım gelebilir yani. Size destek olabilir. Çevreniz çok genişleyecek. Aslında size eskiden yaptığı işte bazı yanlış olan kişiler gelip sizden aynı zamanda özür dileyebilir arkadaşlar. Yani bir bayrak görünüyor burada. Hani bir uzlaşma, bir barışma durumunuz olabilir. Sarılan iki kişi çıkmış. Birisiyle de çok özel bir anınız olabilir ama tabii şu an ilişkiniz yoksa bile bir anda da gelişebilir bu. Evet sevgili akrepler, güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bu saydığım burçları artık kendinize göre yorumlayacaksınız. Evet, şimdi tabağımıza bir bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel akreplere gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, dileğiniz oluyor. Bakın burada da yengeç sembolü çıkmış. Bir S harfi var burada. Bu da ismin içerisinde olabilir. Bakın bir yerden büyük topluca bir para gelebilir elinize. Balık sembolü gene var. Yalnız bir soru işareti var. Birileriyle ilgili kafanızı kurcalayan bazı şeyler çözülebilir bu dönemde. Bakın burada kocaman iki balığınız var arkadaşlar. Yani bu dönemde güzel nasipleriniz olacak. Bunları çok iyi değerlendirin. Ailesel konularda şunu diyebilirim. Tabii bu dolunayın etkisiyle de bazı kararlar alabilirsiniz. Kimileri dediğim gibi ev değiştirebilir. Kimileri yeni bir ev alabilir. Kimileri başka bir şehire gidebilir.
Ama bir kalp var arkadaşlar. Size karşı yani böyle dolu olan birisi var. Yani bu tabii ne zaman size kendini belli eder ya da ne zaman sizinle konuşmaya başlar, orasını tam bilemeyeceğim ama yani birinin size bir konuda böyle açılma ihtimali olabilir. Evet sevgili akrepler, başka bir şey göremiyorum arkadaşlar. Umarım yorumu beğenmişsinizdir. Kanala destek olmayı unutmayın. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.